Allah razı olsun baba.
Ben de
Allah razı olsun. Tamam. Tamam. Nasıl Muhammed?
İyi başkanım.
Durumun nasıl?
İyi vallahi başkanım. Maça hazırlanıyoruz.
İyi.
İnşallah bu hafta galibiyet alacağız.
İnşallah, size güveniyorum.
İnşallah başkanım. Üzerimizdeki nazarı atacağız inşallah başkanım.
Ben size güveniyorum. İnşallah alacağız. Daha güzel yerlere geleceğiz. Size ortalıkta o Elazığspor taraftarıyım diyenler var ya, hani diyorlar ya, bunlardan bir şey çıkmaz çıkmaz. Hepsinin yüzünü kara, kara çıkarır. Hepinize güveniyorum. 97'de Elazığspor tribünlerine geldim. O gün bugün 25 sene oldu. Bugün de Allah nasip etti, Elazığspor Başkanlığını yaptım. Hem güzel bir duygu hem biraz zor bir iş. İnşallah da üstesinden geleceğiz. Vallahi zor aslında. Uğraşıyoruz, gecemizi gündüzümüzü kattık birbirimize tahtayı aşmak için. Olmadı. İnşallah Ocak'ta aşacağız. Transferimizi yapıp takımımızı yine ait olduğu liglere çıkarmaya çalışacağız. Tabii bu benlik tek değil. Bütün herkesin, taraftarının, yani Elazığ, ben Elazığsporluyum diyenin herkesin elini taşın altına koyması lazım. Hep beraber ait olduğu yere geri getireceğiz inşallah. Diyalogumuz çok iyi. Hepsi de benim kardeşlerim gibi. Hepsini de çok seviyorum. Hepsi de aslanlar gibi. İnşallah hep beraber üstesinden kalkacağız. Ben hiç ümidimi kaybetmedim. Ümitliyim tabii. Gelecek bizim adımıza güzel olacak. Umutluyum da, ümitliyim de. Bakalım Allah canımıza sağlık verdikçe işte uğraşacağız, yapacağız. Üstesinden de geleceğiz.